Alo. Alo. <laughs> Evet. Bu da benim takipçilerimden mi biri bilmiyorum ama V S atmak isteyen biri. İstek atmıştı V S diye. O yüzden ekledim ve şu an V S atacağız denk geldiğimiz için. iki üç kişi daha ekledim ama onlarla daha denk gelemedik. Sesim galiba bakayım.
Keşke onun tarafına geçseydim ya.
Tamam, iyi. Yani Orhan onun tarafına gidecektin, onu sabote edecektin. Sen geldin beni sabote edeceksin.
Yok ya.
Hiç bilmiyorsun bu işleri.
Ben onu düşündüm de sen ben onun için bu taraftaydım.
Ay, şaka yapıyorum.
Aslında sen yerinde
İyi. iki vs bir atmıyoruz ha. Biz teke tek atacağız, tamam mı? Sakın sen vurma.
ben bunun ağzını sıçmak istiyorum bak. Aslanım ya, aslan aslan kralsın lan sen.
<laughs> Manyak.
Bak sen var ya, sen bunun ne şeyini verirsin abla. Güveniyorum sana.
Ay, şu butonu gerçekten artık ayarlamam gerekiyor ya. Ben en son şey yaptım, onu da hatırlamıyorum.
Video geliyor mu reis?
Efendim?
Fight at. İlk defa videomuz gidiyor galiba. Uhu.
<laughs> Orhan. Oo, benim şey başındaydı şeyim. Ayağına falan geçti. Eğimim o kadar kötü.
Tamam. Yemin ediyorum geçtim.
Aa. <coughs> Kendi eğimimi kendim kaydırdım Orhan.
Bekle ma
Ha?
Oha helal. Dedim abla benim ağzıma sıçacak, alamadım.
Oo. Benim eğimim niye böyle kayıyor? Ben şeyi açtım, bence o yüzden kaymaya başladı ha.
Jiroskop mu?
Yok yok. Aa.
Böyle yat aşağıya kıza yeniliyor.
İsim neydi? Öyle şeyler söyleme.
<laughs>
Marked a location.
Ayıp ayıp. Sen de bana yenildiğinde öyle mi diyeceksin?
Ya ne yenilmesi abla ya.
Oo, güzeldi.
Yapabileyim mi?
<coughs> Bunu geliştirmem gerekiyor ya. Hı?
Marked a location.
Bence yeni başlıyor sence?
Ya ne başlaması abla ya. Sen alırsın.
Hı, sanki öyle geldi. <clears throat>
T D M'in üstüne çıkabiliyor musun?
Ne yapabiliyor?
Hey,
<clears throat> Bu ayarımı ya artırmam gerek ya da azaltmam.
bence biraz.
The match is over, and the blue team is in the lead.
Uzakta iyi, iyi değilim.
O zaman azaltacaksın abla.
Tim patlıyor ya. Abla gel seni TikTok'ta canlı yayında paylaşalım. Yeneni,
Canlı yayında mı?
yeneni Royal Pass.
Ne ne ne?
Gele, yeneni seni yenebileni Royal Pass alalım. Ha?
Aynen. Sendense olur.
Bir düşünsene ablam abla hepsine yeniliyor.
<laughs> Babam batıyor.
Haydi alın bak.
Şey yapalım. üç yüz lira atana öncelik.
Ha, öyle.
İki tane Royal Pass alırız. Of ya, adam kendi parasıyla kendi alıyor. Hmm. Sadece kafası gözüküyordu ama E S yemedi. Oha, bu buradan mı baktı? <clears throat> Biraz pusacağım. Olmuyor.
Helal. Canım benim ya.
Huhu. Biraz kaçarak oynadım ama
Kaskın yeleğim.
geleyim yok. Uf, duvara tosladım. Gördün mü? <clears throat> Yapmayayım. Kimsenin sesine gelir sonra der.
Abla o hiçbir şey diyemez. Arkadaşlar.
Gel.
Taşların arasında buldum.
Ananı alamayacaktım yemin ederim.
Neydi? Yok ortada. Ağladım.
Uuu, nasıl ışınlandın? Adam önümdeydi.
Ben de sohbet ede ede yendim ya.
En soluma geçti.
Benle sohbet ede ede bile yendin ya. Bu nasıl bir şey?
Seconds left.
Belki ben sohbet ederek yeniyorumdur belki. Başka bir şey mi kullanıyorum? Yok, aynı şeyleri kullanıyoruz. Allah. Ama nasıl ışınlanıyor bir görsen. Ellerine sağlık.
Kanka senin de eline sağlık.
Ellerine sağlık.
La ben titriyordum.
<laughs> Niye titriyorsun?
Ya ben de böyle şey var. İlk V S'm her zaman titreyerek geçiyor benim.
<laughs> Allah Allah.
Bir de
İkinciyi de atabiliriz istersen, fark etmez.
her türlü yeneceksin de. Bak şey yap. İki tane ace attığın zaman ben şey yapacağım. Yanına yaklaşacağım. Kaskı atacağım, tamam mı sana?
<laughs>
Onu dur dur.
Neden?
O Instagram'da çok seviliyor. Gidersin Instagram'a ya da TikTok'a atarsın.
<laughs> Of, hiç bilmiyorum böyle şeyleri.
Ya ben ama bir şey söyleyeyim mi? Deli gibi H S atıyorum.
Ben onu beceremem ama.
Hı.
Ben mi? Güzel gitti. Yeni ayar yaptım biliyor musun?
Bu senin üçüncü şahıs dürbünsüzün kaç?
Verebilirim istersen. Üçüncü şahıs dürbünsüz joystick.
Jiro.
Joystick ne ya? Bu, bu aralar joystick ayarladığım için aklım hep onda. M dörtün...
Ya sen
Ben bu arada silahlarımın hepsi ayrı şey.
onu nasıl yaptın ya? Onu nereden yapıyorsun?
Hepsini ayrı yaptım.
Ben onu bile bilmiyorum.
Gelişmiş ayarlardan.
Ha, dur.
Ee, eğitim sahasında daha kolay oluyor. Zaten aldığın silahı eline alıyorsun. Solda şey açılıyor ya.
Hı hı.
Üçüncü şahıs dürbünsüzümü istedin değil mi?
Evet.
Ateş etme.
Hı hı. Kamera hassasiyeti.
üç yüz yetmiş bir.
Kaç?
Kamera. Kamera.
O ateş etme.
Ben sana jiroskopu verdim. Hassasiyet M dört yüz. Kamera hassasiyetim üçüncü şahıs dürbünsüzde yüz otuz üçte.
Sen çok hızlı oluyorsun kız. Hı hı. Jiroskopun kaç?
yüz otuz üç o. Jiroskop ateş etme üç yüz yetmiş bir üçüncü şahıs dürbünsüz.
üç yüz yetmiş bir. iki yüz yetmiş bir mi üç yüz yetmiş bir mi? Heh.
üç yüz.
İlk defa başkasının hassasiyetiyle oynayacağım.
Senin şey neydi?
Benimki düşüktü ya. Benimki klasiğe ayarlıydı.
Yok yok. Hmm.
on bir.
Telefon.
Hı hı.
Ee, düz mü? O zaman belki sen biraz daha düşürebilirsin ya. Çünkü benim ekran daha büyük ya.
Seninki ne?
altı nokta yedi, seninki altı nokta bir.
Senin cihazın ne?
Ondan. on beş plus. altmış F P S veriyor.
Kaç?
altmış.
Yo, onu demiyorum. F P S'i demiyorum. on beş kaçtı? Hı.
Plus plus.
Bir an on beş Pro Max diye anladım biliyor musun? Açsın açsın.
Açsın mı? Yok ya.
Dediğim gibi ekran kaydı alayım mı yoksa dursun mu?
Keşke. Keşke Pro Max olsaydı. Al sen biliyorsun. Yani ben seni zorlayamam bir şey için.
Yok şimdi ekran kaydı alsam Instagram'dan yollarım ben sana. Kullanmak istersen kullanırsın.
Tamam.
Tamamdır.
Tamam.
Hadi kursun.
<clears throat> Tamamdır. Bu değil herhalde. yedi günlük bir yolda açalım. Belki bu aralar bayağı izleneceğiz gibi. Bilmiyorum, öyle hissettim. Dediğim gibi iki üç kişiyi daha eklemiştim V S diye. Bak. Onlar daha oyuna girmedi. Bu çocuk şansı bu da önceden çıkmış da sonra şansa girdi.
Team match. Let's go.
Cover me! The blue team has scored for the first time!
Bir ışınlanıyorsun var ya.
Cover me!
<clears throat> Sesler bug'a girdi ya. <coughs> Onda lazeri iyi bu arada, bir şey diyeyim mi? Senin lazer bir ara.
Ben göstereyim mi?
Niye sihirli boya? Aa. Yani
Benim ayarları aldı.
Niye bıraktın?
Benden daha iyi oynamaya başladın.
<laughs> yeğenim bastı o da. Oha. Bu ne bu ne?
Bakayım.
Kanka kaskı.
Kanki e, yeğenim bastı odaya bir saniye.
Kaskın yok oldu.
<laughs> Hadi başlayak gel. Başla başla.
Tamam. <laughs>
Paşam.
Nereye gidiyorsun?
Uy.
<laughs> Sana video çıkarıyoruz. Kanka.
Sene. Bildiğin.
Ne?
İki S.
Aa! Olmadı bu. <laughs>
Şimdi diyorum hadi Elif.
Gel.
Kanka.
Gel ben sana kaskı vereyim, gel. <laughs> Ben kaskı vereyim, bekle. Yıllar sonra.
Yeni kulaklığı çıkarttırdı.
Hayır ya. Bir tane kafana gelse öleceksin.
Is in the lead. No mercy!
Nihayet ya. Sabahtandır ne acılar çekiyorum biliyor musun?
Reloading! Fire! Cover me!
Onu
Neredesin?
Reloading! Cover me!
Hop, F iki yedim valla.
Reloading! Cover me!
Ananı ya. <laughs> Biraz gizlendim. Gizlenemedim daha doğrusu.
Canım var ya nasıl?
Reloading!
Aa, işte benim de uzağım olmuyor herhalde ya. Aa! Arkadaşlar. Şey.
O neydi lan?
Duvar yiyorsun. Duvar yiyorsun.
Ne oldu?
Oha! Oha! Işınlanıyorsun. <laughs> Sana oraya atacağım. Allah'ım ya. Oo. Bildirimleri kapatmayan V S'de tek mal ben olabilirim herhalde.
Allah V P N.
Işınlanıyorsun. <clears throat>
Oy ne güzel döndü.
Aslında dönmedim ama. Yıllar sonra döndüm. <laughs> Seni boydan aşağı taradım sadece. Boydan aşağı yani baştan aşağı değil. Konuşma özürlüsü.
Dur da mermi değiştire.
Olmaz. Hmm.
Killing spree for the blue team! Reloading!
Lan be. Eline sağlık.
Senin de senin de. Sana sana benim ayarı verdik.
Bir saniye bekle bekle bekle.
Benden niye oynamaya başladın? <laughs> Şey diyorum ki sana benim ayarları verdik. Benden niye oynamaya başladın?
He, ben senin ayarları full alacağım ama haberin olsun.